Kimseye lazım olmayacak bir şey bulduk. <laughs>
Biz de niye aldığımızı bilmiyoruz. Bir haftadır kutusundan çıkartmadık sizin için.
Buna on bin lira para verdik.
Set üç yüz otuz bir T L şu anda.
İyice araştırdın mı?
Söyleme bunu.
<laughs> GoPro için.
Kırdın kırdın. Saydığınız, saydığınız zaman gene kırk bir parçayı toplamışlar. <laughs> Bakmışlar.
İpi bile saymışlar.
Bakmışlar kırk bir eksik kaldı. Ne yapalım? Yapıştırıcı koyun demişler.
Maşallah. <laughs> Bir kere maşallah, çok güzel set.
<laughs>
<laughs>
İpi koymuşlar, onu koymuşlar. Neyse, siz de bizim gibi enayilik yapıp almak istiyorsanız <laughs> aşağıda şurada bir yerde linkler var.
Herkese merhabalar. Ben Mithat.
Herkese merhaba, ben Kaya.
Kanalımıza hoş geldiniz.
kırk bir parçalı aksiyon kamera seti aldık.
Evet.
Piyasada görüp bulabileceğiniz hemen hemen en ucuz takımdır bu.
Araştırdın mı? <laughs> Aksiyon kamera seti. Evet, şunun için aldık. Buna on bin lira para verdik.
Set üç yüz otuz bir T L şu anda.
Bunun kutu açılışını bir önceki videomuzda gerçekleştirmiştik. Bugün de detayları hakkında bilgi vereceğiz. Açalım mı?
Aç. Açtık.
Evet, hangisinden başlayalım?
Kafa bantı.
Kafa bandı. Evet arkadaşlar, şunu kafanıza geçiriyorsunuz.
İstersen ben takayım onu. Dene-, deneyelim ya. Hat hazır açmışken.
Bir tane boş poşet çıkıyor. kırk birin parçanın kırk birincisi bu.
Nasıl?
Güzel. Ben aslında şöyle yapmak istiyorum. Şunların hepsini çıkartalım bu kutunun içinden. Ne var ne yok şöyle. Baktığımızı kutunun içine koyalım. En azından.
Tamam, kafa bandı bu şekilde arkadaşlar. Kafa bantını
En çok kullanılacak aletlerden biri muhtemelen kafa bandı olacaktır.
yani bir
Şöyle bir çantası var. Gayet güzel.
bisikletçiler, motosikletçiler belki kullanabilir. Araba çekimlerinde kullanmak için aldık biz bunu.
Evet, evet, evet. Burada bir tane tripod var. Benim de elime bu geldi hemen. Bu ucuz yollu e, örümcek tripod mu diyorlardı bunlara. Bu tripodlardan.
Hemen deneyelim. Bu tripodların şu uç kısımlarını değiştirerek telefon aparatı da takarsınız. Telefon içinde kullanabilirsiniz bunu.
İyi.
Gayet gayet güzel.
Evet. Şöyle biraz açıp ayaklarını. Aynen. Bence de güzel.
Selfie çubuğu arkadaşlar.
Kameraya bakmıyorsun diyenlere gelsin bu bakışlar. <laughs> Herhangi bir düğme var mı üzerinde?
Bomba yani. Yok, hayır. Şunu da atalım.
Aynen. Bunu da denedik. Şurada büyük bir parça var.
Senin bulduğun.
Bunu hemen. Bu da göğüs aparatı. Buradan bir parçası var. Açıp bir taraftan geçiriyorsunuz. Şöyle göğsünüze denk geliyor. GoPro'yu da buraya oturtuyorsunuz. Belki bir gün lazım olur.
Sıradaki parçamız. Şu parçayı merak ediyordum ben. Şapkaya takmak için bence bu parça. Ya da böyle sert yerlere tutturmak için. Bayağı güçlü bir Şeyi var, yayı var.
Evet, çok güçlü. Arkadaşlar bu üç yüz altmış derece dönen kıskaçlı aparat diye geçiyor. Yani bunu herhangi bir yere tutturarak, sabitleyerek kamera açısında ayarlıyorsunuz. Bir tripodunuz yoksa tutturabileceğiniz bir yer varsa oraya tutturarak kullanabilirsiniz. Şapka aparatıymış.
Teşekkür ederiz bu açıklama için. <laughs> Mithat Bey. <laughs>
Rica ederim. <laughs>
Vantuz aparatına geldi ya. Elimde vantuz aparatı var.
Bunu da öğrendik.
Çok tutacakmış hissiyatı vermiyor. Zaten görüyorsunuz yamuk yumuk. Ama var mı? Var diyeceğiniz bir şey yani.
Aracın içinde herhangi bir yere tutturursunuz ama aracın dışından çekim yapmak istediğinizde yolda giderken GoPro'yu düşürebilirsiniz. Bu gördüğünüzde bilek bandı arkadaşlar. Bayağı sağlam. En sağlam aparatlardan biri. Şuraya da GoPro'yu yerleştirip şu şekilde çekim yapabilirsiniz. Şuradaki küçük aparat ne? Bilmiyoruz. Ne olduğunu biz de bilmiyoruz. Bir bilen varsa yorumlar yazsın.
Ha, kumanda içinmiş o bileklik.
Bu en lüzumsuzu buymuş.
<laughs> Çok lüzumsuz bir parça arkadaşlar bu. GoPro'ya eğer kumanda alırsanız kumanda aparatının bilekliği. Aa, şu hazır elimize gelmişken şunu göstereyim.
O da koşu yaparken koşu bandından <laughs> düşerseniz
İmdat çubuğu. <laughs>
makine kapansın diye.
Bu vidaları sıkamıyorsan diyor, al sana anahtarını da veriyorum yanında diyor. Bunu da sık. <laughs> Anahtarı bu. <laughs> Vida sıkma anahtarı.
Şu parça e, şu parça değişik bir parça, evet. Bunun şöyle üç M yapıştırıcı bandı var. Bunu bunun altına yapıştırıp şu gördüğünüz şeyde klipsi takıyorsunuz. Arkadan bunu takıyorsunuz. Bunu bir kaskınıza, motorunuz varsa kask şöyle yüzünüzü çeksin diye. Aparat. Bu da şamandıra. Hemen hızlıca geçelim. Havuzda, denizde çekim yaparken elinizden düştüğünde batmaması için bir aparat. Şurada ipli bir aparat var. Bunu da bir yere yapıştırıp buradan ipini geçirip düşerse en azından bir koruyucu önlem olarak yap-, yapmışlar herhalde. Öyle düşünüyoruz biz. Siz neler düşünüyorsunuz?
<laughs> Yorumlarda belirtin.
<laughs> Bu aparatları tanıtmaktaki amacımız aslında şuydu. Yani bir GoPro'nuz olduğunu düşünün. Yani kask ihtiyaç, kaska takma ihtiyacınız var ya da yani neyle ilgili çekim yapıyorsanız vantuza ihtiyacınız var. Böyle bir set almanıza <laughs> gerek yok.
GoPro'yu aldıysanız eğer paraya kıyacaksınız arkadaş, orijinal aparatlarından alacaksınız. Böyle bir.
Yani bir tane aparat alın, bir kafa aparatı alın mesela. En çok kullanılan odur yani GoPro için.
Aynen.
Ya kafa aparatıdır ya da araç içinde çekim yapıyorsanız aracın bir yerine tutturmak için bir aparatı vardır. Ama gerçi böyle diyoruz da e, bisiklet kullanan arkadaşlar olabilir, motor kullanan, motor, motor için çekim yapanlar olabilir.
Evet.
Yüzme için olabilir, yüzerken kullanan arkadaşlar. Hangi alanda çekim yapıyorsanız e, sadece o alan için orijinal bir tane tek aparatı alsanız o da işinizi görür. Eğer bizim gibi her türlü çekim varsa böyle bir kutu uygun fiyatlı, belki bir aparat parasına kırk bir aparat <laughs> alıyorsun.
Daha, daha ucuza belki de.
Yani daha ucuza mal edersiniz.
Ya
üç yüz küsür lira bir rakamı var. Tek bir GoPro aparatı almaya kalksanız bunun iki katı para vermeniz gerekebiliyor. Biz de dedik ki almışken en azından böyle bir ürün alalım. İnsanlar da almak isteyenler de içeriğini az çok görsünler. Çünkü fotoğraflarda baktığınızda çok daha böyle detaylı, çok albenili yayınlıyorlar fotoğrafları. Ama kutuyu aldığınızda biraz hayal kırıklığına uğrayabiliyorsunuz. Videomuz bu kadar arkadaşlar.
bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın. Hmm.